Tabii bu Türkiye'deki terörsüz Türkiye konsepti aslında bizim sınırlarımız olan diğer ülkelerden bağımsız düşünülemez. Özellikle Suriye. Yani orada tabii şimdi de facto bir o ülkenin üçte birinde bir YPG'nin işgal ettiği bir bölge var. Oradaki doğal kaynaklara da, yeraltı kaynaklarına da, petrol kaynaklarına da şu anda YPG hakim. Birçok mutabakat yapıldı Şara'yla daha önce, fakat bu mutabakatlara uyulmadığını görüyoruz. Hala YPG mevcut sınırları içerisinde orada devam ediyor gördüğümüz kadarıyla ve şimdi bir takım şeyler de var. 130 milyon dolar yeni Amerika Birleşik Devletleri DAEŞ'la mücadele kılıfı altında YPG'ye bir yardım paketi hazırladı.
130 milyon dolar.
130 milyon dolar, evet, bu bir başlangıç tabii yani. Demek ki orada YPG'nin statüsü bir şekilde destekleniyor. Bir de tabii PKK Türkiye'de bitiriliyor ama öyle söyleniyor bize. Ama PKK'lıların, teröristlerin YPG'ye katıldıklarını, hatta silahlarıyla katıldıklarıyla ilgili bazı duyumlar da geliyor. Yani belki de oraya katılıyorlar ve bir müddet sonra da bu iş yasallaşacak. Çünkü Suriye ile birlikte bir yasal statü kazanacak YPG'liler. PKK eşittir YPG denklemini de biz biliyoruz. Dolayısıyla burada tabii Türkiye için eğer bu iş bu şekilde gelişirse büyük bir tehlike söz konusu. Buna tedbirlerini Türkiye'nin alması gerekiyor. Maalesef şu anda bunu açıkça söylemek gerekir ki bizim ülkemizde bu tehlikenin farkında olan insan sayısı, bürokrat gittikçe azalıyor. Hatta bu projeyi destekleyenler var ama bu proje Türkiye için yarın bir gün çok daha tehlikeli boyutlara gelebilir. Nasıl gelir? Mesela bir PKK'lı terörist yarın bir gün Suriye ordusunda elinde silahla resmi ordu mensubu statüsünde karşımıza çıkabilir. O zaman bir eylem yaptığı zaman, biz karşılık verdiğimiz zaman ne olacak? Yani bu işin bazı tehditler hala bence çok ciddi şekilde devam ediyor. Şimdi peki terörsüz Türkiye'yi hakkında tabii ki biz Merkez Parti olarak terörsüz Türkiye'yi bütün kalbimizle destekliyoruz. Bir defa onda hiç şüphe yok.
Evet.
Yani biz bu süreci destekliyoruz. Elimizden ne gelirse de katkı vermeye hazırız Merkez Parti olarak. Ancak ben bunun şunu da söylemek istiyorum. Tabii siyaset insana bir okul gibidir. Siyaset çok şey öğretir. Şimdi ben Merkez Parti Genel Başkanı olduktan sonra partiyi tabii sıfırdan bir partiyi ayağa kaldırdığım zaman ben şunu gördüm. Zannediyordum ki ilk bu işe giriştiğimde ben en çok Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da zorluk çekeceğim. Diğer bölgeleri çok çabuk kuracağım. Ben ilk Doğu ve Güneydoğu teşkilatlarımı tamamladım. Benim partime en çok ilgi Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan geldi.
Ters bir köşe olmuş sizin için de.
Şimdi ben bunu bir analiz edeyim dedim. Bu iş nasıl oldu?
Evet, nasıl oldu?
Yani bu iş nasıl oldu? Sonra yavaş yavaş bölgeyi de tanımaya başladım.
Şunu fark ettim. Aslında bizim milletimiz arasında öyle Türk, Kürtmüş, Alevi, Sünniymiş böyle bir problem kesinlikle yok. Bu problem tamamıyla dış kaynaklı bir problemdir. Yani bize sanki böyle bir problem varmış gibi, daha önce Asala vardı biliyorsunuz.
Evet.
Asala'nın yerine PKK aldı. Ben iddia ediyorum bu PKK'lılar aslında Kürt de değil. Bunların birçoğunu araştırdığınız zaman aralarında farklı farklı milletlerden ajan, provokatör bir sürü adam olduğu ortaya çıkacaktır. Nitekim Ermenistan'a da cenazelerin gittiğini hatırlıyoruz. Ölü PKK'lılardan.
Evet.
Sünnetsiz çıkan bir sürü terörist olduğunu görüyoruz. Yani ben bir Kürt'ün bir Türk'ü öldüreceğine asla inanmıyorum. Yani buna asla inanmıyorum. Şimdi de şunu fark ettim. Mesela biz hep şöyle bilirdik, İstanbul'da yetişmişler hep şöyle bilir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu işte ağırlıklı Kürt asıllıdır filan, o şekilde bilinir. Ama Osmanlı İmparatorluğu'nun arşivlerine ben ulaştım. Ulaştığım zaman yani bugün bildiğimiz birçok ezbere bildiğimiz şeyin aslında doğru olmadığını gördüm. Örneğin bir örnek vereyim.
Buyurun.
Osmanlı Orta Asya'dan gelen Yörük Türkmen aşiretlerini, büyük aşiretleri daha ziyade Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya yerleştirmiş. Bugün Kürt diye bildiğimiz Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da pek çok aşiret aslında Türkmen kökenlidir, Oğuz Türküdür.
Karakeçili aşireti çok bilinendir.
Memani, Badıllı aşireti mesela bunlar Oğuz Türkmen kökenli aşiretlerdir. Benim Gündeş aşireti, mesela ben Gündeş Türkmen Yörük aşiretindenim, bu %100 Yörüktür. Osmanlı bunu yazmış yani Yörük Türkmen aşiretidir diye. Bugün Hakkari Çukurca'ya gidin, Gündeş köyü vardır. Ardahan'a gidin, Gündeş köyleri vardır. Urfa'ya gidin, Gündeş köyleri vardır.